Küçük küçük.
Bak şirin dur. Isırmaz ısırmaz. Yalar o yalar.
Aa.
Hello. Bizimle değilsen.
Bizimle değilsin mi dedi.
Hı hı. Poptek tarzını yapmıştım. Ee, işte adam sordu bana. Ya ne yaptın sen kardeşim, ortalığı coşturmuşsun be. <laughs> Hop diye yaparım be. Güzel bir bahane bulup. dokuz mu o, ne o?
Evet.
Ee, güzelmiş iPhone dokuz. Ey maşallah.
Küçük küçük.
Bak şirin dur. Isırmaz ısırmaz. Yalar o yalar.
Aa.
dokuz mu?
Ee, değil.
İyi maşallah. Anam diction.
Tabii tabii.
Aman diyeyim çok riskli oluverir.
Tabii canım. Felaket ya.
Hmm, bu şey ne bileyim benim falan hap baba dediğimiz bir şey.
Felaket. Aynen abi. Almaz mısın?
İşte. İşte bu cephanelik. Bununla dolaşacaksın. Alacaksın, yiyeceksin. Dur dur.
Bol bol al sen. Başkanım.
Çok güzel değil mi ya?
Tabii ya.
Vaş.
iPhone kullanıyor musunuz?
Hı hı.
Tamam, kaç kullanıyorsunuz?
Dokuz. Dokuz.
<clears throat> Diction, diction, diction. Bu kadar. Psikopat Ekrem burada. Toplantıdaki sloganım e, gerçekten vurucu bir e, ses olan Bişu, Bişu, Bişu.
Efendim sloganı değil.
Burada yazıyor.
Şu.
Tamam, Bişu yazıyor.
Yok o değil.
Vallahi mı? Nereden çıktı? Issue nerede?
Şurada efendim.
Aa, arkadaşlar bir yanlışlık olmuş, düzeltiyorum. Sloganım Bişu değil. Issue, issue, issue.